Selam Babürler, bugün sizi nostalji dolu bir yolculuğa çıkarıyorum. Bir döneme damgasını vuran PlayStation 3, oyun dünyasını değiştiren muhteşem yapımlara ev sahipliği yaptı. Bu videoda PlayStation 3'ün efsaneleşmiş 20 oyununu bir araya getirdik. İster bu videoyu unutulmaz oyunları yeniden hatırlamak için izleyin, isterseniz de hala denemediğiniz yapımlar varsa göz atmak için bir bakın. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. PlayStation 3'ün az bilinen bir oyunuyla başlayalım. Starhawk, gelecekte geçen bir bilim kurgu hikayesiyle karşılıyor bizi. Oyundaki ana kahramanımız Emmett Graves, insanlık için hayati öneme sahip Rift isimli enerji kaynaklarını korumaya çalışan bir savaşçı. Bu enerji kaynağı insanları mutantlara dönüştürerek onların benliğini yok ediyor. Oyun klasik TPS mekaniklerini yapı inşa sistemiyle harmanlıyor. Yapı inşa dediğimde tahmin ettiğiniz üzere Fortnite oyunlarında gerçekleştirdiğimiz yapılar ve ona ekstra olarak taret veya benzeri şeyler de inşa etmek diyebilirim. Eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir oyun ama her oyuncuya da hitap etmeyebilir. Burada önemli kıstas aksiyonu ve TPS'yi seviyor olmanız. Sony'nin kendisine yaptığı Super Smash Bros. Ultimate oyununun çakması. Oyunda PlayStation 3 ve öncesinin ve elbette o dönemin de efsane karakterlerini bir araya getiren bir dövüş oyunu. Kratos'tan Nathan Drake'e, oradan Ratchet ve Clank'e, Sly Cooper'a, oradan da Isaac Clarke'a birçok ikonik figür bu oyunda yer alıyor. Hikaye modu basit bir anlatı sunsa da esas odak noktası eğlenceli oynanışı ve bunu da çok iyi bir şekilde başardığını söylemem gerek. Arada bir kafa dağıtmak için bile girip oynanabilir. Twisted Metal 2012'de çıkan bu versiyonu seriye bir nevi reboot da getiriyor ve en baştan başlatıyor. Oyunun hikaye modu karanlık ve çarpıcı temasıyla dikkat çekerken her karakterin özgün bir arka plan hikayesi bulunuyor, aksiyon dolu savaşlar ve patlamalarla oldukça eğlenceli vakitlerde geçirmektesiniz. Eğer PlayStation 1'deki oyunları severek oynadıysanız bu oyundan da çok fazla keyif alacağınızı söyleyebilirim. Heavenly Sword, PlayStation 3'ün çıkış oyunlarından biri olarak o dönem büyük bir ilgi gördü. Ninja Theory tarafından geliştirilen bu hack and slash türündeki oyunda Nariko adında güçlü bir kadın karakteri kontrol ediyoruz. Nariko, kötü kral Bohan'a karşı babasını ve kabilesini korumak için efsanevi sayılan Heavenly Sword kılıcını kullanıyor.
Ancak bu kılıcın muazzam gücü Nariko'nun da hayatını tehlikeye atmakta. Tüm bunlara rağmen Nariko halkını kurtarmak ve Kral Buhan'ı yenmek için zorlu bir mücadeleye girişmekte. Harika hikayesi ve bence güzel grafikleriyle de kesinlikle oynanması gereken PlayStation 3 klasiklerinden biri.
Away.
İsminden de anlaşılacağı üzere Puppeteer bir tiyatro sahnesinde geçen kuklaların yer aldığı oldukça eğlenceli bir platform oyunu. Oyun bana göre arka planda kalmış ve pek fazla kişinin bilmediği bir yapım. Büyülü atmosferi ve eşsiz sanat tasarımıyla da ayrıca ön plana çıkıyor. Oyunun hikayesi baş karakterimiz Kutaru'nun korkunç Ay Kralı tarafından çalınan kafasını geri alma macerasını anlatıyor. Harika bir Türkçe dublaj seçeneğiyle beraber gelen bu oyun her oyun severin denemesini öneriyorum.
As the clash grew even clashier, the boy snipped, sliced, and to cover.
SOCOM 4, PlayStation 3'e çıkmış ve serinin son oyunu olarak karşımıza çıkan bir yapım. Oyunda NATO'nun özel operasyon birliğinin lideri komutan Callum Gray'i kontrol ediyoruz. Görevimiz bölgede kontrolü ele geçirmeye çalışan milis lideri Clawhammer örgütünü durdurmak ve yerel istikrarı yeniden sağlamak. İç isyanlardan aksiyona kadar pek çok unsuru bir araya getiren bu oyun tempolu oynanışıyla dikkat çekiyor. Tek eksisi hikayesinin biraz klişe olması. Ancak bu durum oynanışın sunduğu eğlenceyi de gölgelemiyor. En azından benim için oldukça keyifli bir deneyim sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Your son died. Feels responsible for his death. He is haunted by visions of drowning bodies.
Heavy Rain bana göre PlayStation 3'te çıkmış en iyi interaktif oyunlardan biri.
A few weeks ago, after one of our usual sessions, I found this in the car.
Oyunda Ethan Mars adlı karakterimizin seçimlerine odaklanıyoruz.
It must have fallen out of his pocket.
Ethan oğlunu bir seri katilin elinden kurtarmak için çaresiz ve zorlu bir mücadeleye girişiyor.
Ash, I want you to assign every available man to finding Ethan Mars. Keep an eye on train stations, airports, the bus terminals.
Seçimleriniz karakterin kaderini ve hikayenin gidişatını tamamen değiştiriyor.
Every cop in the city on his ass, so if he moves, we know about it.
Bu da oyuna büyük bir derinlik katmakta. Heavy Rain duygusal yoğunluğu ve etkileyici anlatımıyla dikkat çekerken atmosferi güçlendiren grafikler ve bence bir oyunda görüp görebileceğiniz en iyi seslendirme performanslarından biriyle ön plana çıkmakta. MotorStorm serisi ne yazık ki günümüzde devam etmeyen serilerden biri. Ancak bir yarış oyununda deneyimleyebileceğiniz en iyi heyecan verici aksiyon dolu anları yaşatan nadir yapımlardan biri olarak hafızalarımızda yer alıyor. Detaylıca bahsetmeye gerek yok. Yıkık şehirlerde geçen kaotik ve eğlenceli yarışların olduğu bir yapım. Eğer yarış oyunlarından hoşlanıyorsanız bu seriye mutlaka bir göz atın. En kötü MotorStorm Apocalypse'e bir şans verin derim.
That's right, a whole nother world. Let's be off, shall we?
Stüdyo Ghibli'nin filmlerini çok yeni keşfetmiş biri olarak Ni no Kuni serisinin ilk oyununu büyük bir heyecanla oynayıp bitirdim. Oyun tıpkı Stüdyo Ghibli filmlerindeki gibi harika bir hikaye sunarken muhteşem ara sahneleriyle de büyüleyici bir deneyim yaşatıyor. Bir JRPG oyunu olduğu için sıra tabanlı savaş sistemi bazı oyuncuların ilgisini çekmeyebilir. Ancak gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Eğer animeleri ve o eşsiz çizim tarzını seviyorsanız ve bir JRPG oyununa başlamayı düşünüyorsanız Ni no Kuni kesinlikle ilk tercihlerinizden biri olmalı.
Careful out there now, won't you? You don't stand a chance.
Little Big Planet serisinin doğuşu PlayStation 3 ile gerçekleşmiş olsa da serinin en iyi oyunu kesinlikle Little Big Planet 2'dir. Oyun yalnızca bir platform oyunu olmakla kalmayıp oyunculara kendi oyunlarını yaratma ve paylaşma imkanı sunan yaratıcı bir deneyim de vaat ediyordu. Hikaye modu eğlenceli ve renkli tasarımlarıyla dikkat çekerken topluluk tarafından oluşturulan içerikler sayesinde sonsuz bir oynanış sunmaktaydı. Ancak ne yazık ki sunucuların kapanmasıyla birlikte bu zengin içeriklere artık erişilemiyor ve oyun yalnızca hikaye moduyla sınırlı bir deneyim sunuyor. Yine de eğlenceli oynanışı ve yaratıcı yapısıyla hala oynamaya değer bir platform oyunu olduğunu söyleyebilirim. Sly Cooper PlayStation 2'de oynadığım en eğlenceli oyun serilerinden biriydi. Özellikle görsel tarzı PlayStation 2 gibi bir cihazda bile oldukça etkileyici bir deneyim sunuyordu. Serinin PlayStation 3'e gelen yeni oyunu ise Türk oyuncuları için Türkçe dublaj seçeneğiyle birlikte sunulması oyundan aldığımız keyfi iki katına çıkartıyor. Oyun ayrıca zaman yolculuğu temasıyla zenginleştirilmiş bir hikaye anlatımıyla seriyi daha da ilgi çekici hale getiriyor. Hem nostalji severler hem de yeni bir macera arayanlar için kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım. Serinin en iyi oyunlarından biri olarak kabul edilen Crack in Time, Ratchet ve Clank'in ayrı düştükleri bir macerayı ele alıyor. Hikaye, Ratchet'ın ailesini arayışı ve Clank'in kaderini yüzleşmesini işlerken ortaya duygusal bir derinlikte hikaye sunuyor bizlere. Platform öğeleri, harika bulmacalar ve dinamik aksiyon mekanikleriyle dolu olan bu oyun, serinin en iyi oyunlarından biri olarak da kabul edilmekte.
Not to be tampered with.
Bugün PlayStation 3 olmasaydı muhtemelen ne Souls serisinden ne de From Software'ın adından sıkça söz ediyor olurduk. Souls serisinin doğuşu ve günümüzde bir fenomene dönüşmesinin arkasındaki tahmin edebileceğiniz gibi PlayStation 3 yatıyor. Boletaria Krallığı'nda geçen Demon's Souls bizi canavarlarla dolu karanlık bir dünyada hayatta kalma mücadelesine sokuyor. Yüksek zorluk seviyesi ve etkileyici atmosferiyle dikkat çeken oyun oyunculardan sabır ve stratejiyi talep ediyor. Bu eşsiz oyun hem From Software'ı dev bir şirket haline getirdi hem de oyun dünyasında kalıcı bir iz bıraktı.
Metal Gear Solid 4, Hideo Kojima'nın efsanevi serisinin bir final niteliğinde taşıyor. Solid Snake'in yaşlanmış haliyle çıktığımız bu unutulmaz macera, serinin hikayesini de etkileyici bir şekilde sonlandırıyor. Savaşın ve teknolojinin karanlık yönlerini işleyen oyun, derin temaları ve etkileyici anlatımıyla ön plana çıkmakta. Oynanış olarak aksiyon ve gizlilik unsurları üzerine kurulmuş olsa da uzun ara sahneleri izlemeye hazır olmalısınız. Adeta yarı film, yarı oyun diyebileceğimiz bir yapım bu. PlayStation 3 sahiplerinin mutlaka deneyimlemesi gereken yapımlardan biri ama şunu da kesinlikle söyleyelim. Eğer daha önce Metal Gear serisini hiç oynamadıysanız bu oyundan alacağınız keyif biraz düşük olabilir. Bu yüzden öncelikle diğer 3 oyunu da kesinlikle bir oynayın. En azından hikayede neler olup bittiğini öğrenin derim. Sony'nin bir kenara fırlatıp attığı serilerden biri Resistance serisi. İnsanlığın uzaylı Chimera istilasına karşı destansı mücadelesini konu alıyor. İlk iki oyunda ana karakterimiz Nathan Hale uzaylılara karşı büyük bir savaş verirken, üçüncü oyunda ise ikinci oyunda karşımıza çıkan Joseph Capelli'nin ailesini savaştan kurtarmasını konu alıyor. İlk oyun PlayStation 3'ün çıkış oyunlarından biri ama ikinci ve özellikle üçüncü oyun PlayStation 3'ün en iyi görselliğine sahip oyunlarından. Bu seri ülkemizde fazla bilinmiyor ve her FPS sever oyuncunun denemesini önerdiğim oyunlardan biri. Seri oyunlardan başladık, öyle devam edelim. Cole McGrath'ın süper güçlerle dolu hikayesini anlatan Infamous 1 ve Infamous 2 harika hikaye örgüsünün yanı sıra özellikle ikinci oyundaki göz alıcı grafikleriyle öne çıkıyor. Üstelik bizler için önemli bir yere sahip olmasının en önemli sebeplerinden biri Türkçe dublaj ile gelmiş olması. Oyunda yaptığımız çeşitli ahlaki seçimler hikayenin gidişatını ve oyunun sonundaki ufak dokunuşları doğrudan etkiliyor. Seri boyunca iyi ya da kötü olmak tamamen bizim elimizde diyebilirim.
Their weapons no match for our military might.
Yine Sony tarafından bir kenara atılmış bir seriyle devam ediyoruz. Killzone serisinin ikinci ve üçüncü oyunları Helghast ve Eyes arasındaki savaşı derinlemesine ele alıyor.
Our threat to no resistance.
Günümüzde bile oldukça etkileyici grafikler ve harika atmosferiyle PlayStation 3 dönemi için adeta teknik bir başyapıt diyebilirim. Özellikle oyunun aksiyon sahneleri ve vuruş hissiyatı dediğimiz o kavramı en iyi şekilde yerine getiren oyunlardan biri.
What if it's only beginning?
Buraya Uncharted 2'yi mi yoksa 3'ü mü eklesem diye çok düşündüm ve ikinci oyuna yer vermek istedim.
Some of the most fearsome rulers through history have possessed only a fragment of the Chintamani stone.
Evet, 3. oyun da çok başarılı bir yapım ama ikinci oyun her anıyla sizi başından kaldırmayan nadir oyunlardan biri.
What would a man become if he possessed the stone itself?
Oyunda Nathan Drake'in Himalayalara kadar uzanan bir hazine avını konu alıyor. Uncharted 2 güçlü hikaye anlatımı, dinamik aksiyon sahneleri ve sinematik sunumuyla PlayStation 3'ün
Where did you find this guy?
Has Harvard paid top dollar for Marco Polo's journals?
mihenk taşlarından biri. Bulmacaları, aksiyon mekanikleri ve keşif unsurlarıyla ustalıkla birleştirilmiş, kısacası PlayStation 3 sahibiyseniz serinin ilk 3 oyununu da oynayın.
He's been after the Chintamani stone for years. You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone? I sensing some history here.
Fazla vaktim yok diyorsanız ikinci oyun şans verilmesi gereken yapımlardan.
Elena Fisher, last year's model.
We are going to snatch that treasure right out from under them.
They'll never see it coming.
Yeah, we'll pay them.
Your son has returned.
PlayStation 2'ye çıkan ve bence her şeyiyle harika oyunlar olan ilk iki oyundan sonra 3. oyun tam tadında bitirmek hiç de kolay bir iş değildir ama God of War 3 bunu harika bir şekilde başarıyor.
The gates of Hades have never held me.
Kratos'un intikam dolu hikayesinin Yunanistan ayağındaki finali diyebileceğimiz bu oyun, Yunan mitolojisini görkemli bir şekilde yeniden tasarlayan yapım, grafiksel açıdan da PlayStation 3'ün sınırlarını zorlayan bir oyun. Kanlı ve sert dövüş mekanikleri, güçlü silah çeşitliliği ve devasa boss savaşları ile öne çıkıyor. Eğer God of War 3 ile beraber Yunanistan ayağını bitirmek istiyorsanız kesinlikle bunu oynayın ve emin olun bazı sahnelerde ağzınız açık kalacak şekilde şiddet sahneleri de yer almakta.
I will have my revenge!
Last of Us'ın PlayStation 3 için çıktığını düşününce bu konsolun o dönemlerde neler başardığını görmek gerçekten büyük bir iş.
You okay?
Hem görsel açıdan hem de hikaye anlatımı bakımından olağanüstü bir performans sergiledi bu oyun.
Take care of his body and then we clear this place.
Joel ve Ellie'nin kıyamet sonrası dünyasında hayatta kalma mücadelesini anlatan Last of Us, duygusal derinliği ve güçlü hikaye anlatımıyla unutulmaz bir oyun deneyimi sunuyor. Oyun, insanlığın doğasında karanlık yönlerini etkileyici bir şekilde işlerken Ellie ve Joel arasındaki ince başlayan bağın nasıl da güçlendiğine odaklanıyoruz. Bana göre PlayStation 3'ün en büyük başyapıtlarından biri. Listedeki her oyun birbirinden başarılı yapımlar. Ancak Last of Us gerçekten de kendisine has, nadir bulunan bir cevher. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
This is our routine. Day and night. All we do is survive.